Ta'lem. Ta'lemü sen biliyorsun. Lem ta'lem. Lem yelit ve lem yuletten. Evet. Aa, ses gitti acaba ne oldu?
Sesimiz gelmiyor mu hocam?
Elif Hanım gitti.
Ha.
Pardon hocam.
Heh, evet. Buyurun.
Bilme, talem emir cümlesi değil mi hocam? Karıştırdım herhalde.
Yani te'lemü sen biliyorsun normalde. Lem geldiği için sonu cezimlenmiş.
Bilmezsin
Bilmedin, nedim adı, lem yelit ve lem yulet, doğmadın.
mi? Bilmedim.
Heh. E de var başında.
Bilmedin mi?
Soru yani.
Evet. Bilmedin mi?
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Enallah, muhakkak ki Allah ala külli şeyin kadir, her şeyin e, ala üzerine, her şeyin üzerine güç yetirendir. Sen bilmedin mi Allah her şeyin üzerine, Allah'ın her şeyin üzerine güç yetirdiğini bilmez misin anlamında mı?
Hı hı.
Bilmedin mi?
Bilmedin mi? Evet. Güzel, çok güzel bir anlam. Allah'ın her şey üzerine güç yetirdiğini, diğ anlamı bakın enneden sağlandı. Hı hı. Devam edelim.
Yine e, elem e, te'lem, yine bilmedin mi?
Hı.
Enallâhe, e, muhakkak ki Allah lehu onda mı? Onun için e, mülkü semavat
Yani onun içindir, ona aittir. Bu L aittir anlamları çok fazla katıyor.
ona ait
Li de L de aynı şekilde. İngilizce'deki have, has var ya onun gibi.
mülkü hı hı. E,
Hocam özür dilerim. Lehu'yu bazen onun için diyoruz. Bir, özür dilerim. Bazen ona aittir diyoruz. Onu nasıl <laughs> şey yapacağız? Lehu'ya bazen de onun için diyoruz.
Anlamı verin. Mesela onun için anlamı verin. Ee, işte onun içindir deyin.
Saçma oluyor diye.
Zaten e, siz daha derli toplu Türkçe bir anlam çıkaracaksınız ya.
Olmuyor.
O sahiptir anlamı çıkacak size inşallah.
Hı,
Ya da ihtimal deneyin.
anladım.
Hani bakalım sahiptir diyelim falan gibi.
Tamam. Tamam.
elem te'lem e, yine bilmedin mi ennallâhe muhakkak ki Allah lehu onun içindir, ona aittir mülkü semavat, göklerin e, mülkü, vel arz yerin, göklerin ve yerin mülkü, on, mülkünün Allah'a ait olduğunu bilmedin mi?
Hı.
Doğru mu söyledim bilmiyorum.
Evet, çok güzel söylediniz.
Ve ma leküm e, ve ma burada e, olumsuzluk değil. Çünkü orada bir e, fiil yok.
Burada e, aslında şey gibi de olabilir.
O
Yani size ne oluyor gibi de olabilir.
şey, e,
Maleküm. Maleküm ne? Leküm size. Yani size ne oluyor?
ne? Evet.
Böyle de olabilir.
Bunun için siz ne oluyor? Min dunil min dunillahi duni e, çağırmak mıydı hocam? Yok, dae çağır.
Min düğün başka. Düğüne çağırmaktan mı acaba çağırma düşündünüz?
Başka mıydı?
Ha, davetten düşündünüz. D A V O. D A V. Bu düğüne başka.
Ha, şu andaki başka manasında değil mi?
Evet. Diğeri D A V. Arada bir ayın olması lazım. Davet.
Ha,
Davet. Hı hı.
Allah'tan başka değil mi?
Evet.
Ne?
Allah'tan başka.
Ne? Küm sizin için Allah'tan başka min den veliyin, veli dost değil mi?
Hı hı.
Vela nes, nesirin, nasirin, nasir. E, yardım yoktur. Yani Allah'tan başka e, size ne bir dost ne de bir yardımcı vardır.
Heh, evet. Heh, evet.
Genel manada öyle söylüyor.
Güzel.
E,
Em yoksa.
ha, yoksa. Turidu e, istiyorlar, istediler.
Tü, T.
Yanlış mı söyledim? İstemek değil miydi hocam?
Evet, doğru.
Uridu iste.
İstemek T, siz istiyorsunuz. Türidüne T. Yüridüne onlar istiyorlar.
Yoksa e, istiyorlar. En eğer.
Hayır, siz siz. Yoksa istiyor musunuz? Yoksa soru.
Em evet.
Heh.
Yoksa. Pardon, nereye atladınız? Ben şimdi karıştırdım. Heh. Em turidune e, yoksa istiyor musunuz? Turidu.
Evet. Ne istiyor musunuz?
Geç, geç değil miydi?
Bakalım.
Ben şimdi karıştırdım orayı.
Şimdi şu, bakın şurada göstereceğim ben şimdi. Kalemimi alayım. Şu tü var ya başındaki türidü. Bu yüridü değil ki, yüridü istiyorlar. Yu'minüne iman ediyorlar.
Evet.
Yeş'urune farkına varıyor. Türidüne T ile geldiği zaman hitap ettiğim olması lazım. T, sen. Ama bir de çoğulu olduğu için siz diyorum. Siz istiyorsunuz. Erade türidü. Yüridü olsaydı Şöyle Y olsaydı burası.
Onlar
Heh, yürüydü onlar istiyorlar olur. Bu siz istiyor musunuz yoksa istiyor musunuz? Yoksa sorudur. Hani yoksa şöyle mi deriz ya biz de Türkçe'de. Aynı öyle yoksa.
Tamam. Muzari'nin geniş zaman kalıbında kullanacağız. Tamam. Ben geçmiş zaman şeyi, şey gibi düşündüm, mazi gibi düşündüm.
Hı.
Pardon. Em turidune, yoksa istiyor musunuz? En eğer manasındaydı değil mi hocam?
En, mek, mak, yı, yi, mesi, ması mastarlaştırıyor.
Eğer. Çok olmuş benimkiler. Öğren, ezberlerim hepsi. Mekmak. Teselu, S E sordu söyledi değil miydi hocam?
Aha, sordu.
Sordunuz. Sordunuz mu? Yok. En.
Heh.
Soruyor.
Evet, siz soruyorsunuz normalde teselü. Mek ekleyin, sormak olur. Sizin sormanız ya da.
Sorma. Rasuleküm. Ee, peygamberlerinize mi?
Evet, sizin peygamber, peygamberlerin, peygamber size, Rusul olunca peygamberler.
Soruyor musun? Evet, peygamberinize soruyor musunuz? Kema gibi, e, ma, o şey gibi. Su ile soruldu mu?
Evet.
Musa. Musa'ya sorulduğu gibi.
Heh.
Hı. Siz peygamber soruyor musunuz?
Evet, aynı.
Musa'ya sorulduğu gibi siz peygamberinize soruyor. Yoksa siz peygamberinize soruyor musunuz? Turidu.
Sor. Heh, türedir.
Sormak
Heh. Evet, sormak istiyor musunuz?
istiyor. Peygamberiniz, siz de peygamberinize sormak istiyor musunuz? Min gab önce, önceden.
Evet.
Musa önceden. Onu nasıl bağlayacağım? Min gabli.
Min kablü, önceden neyin öncesi bakalım ve e, he, önceden Musa'ya sorulduğu gibi size de sor, siz, heh,
Siz de peygamber soruyor. Evet.
yani biraz fazla bu e, hadis-i şerif de vardı galiba bunun hakkında. Esbab-ı nüzulü de o şekilde. İşte çok soranlar helak oldular ama buradaki sormadan kasıt hani araştırmanın e, araştırmanın kesilmesi falan değil. Yani biraz irdelemek için.
Şu bak
Efendim?
Bakara suresi hani ineği sordular, rengini istediler falan.
Heh, evet. Yani onlar aslında kesmek istemiyorlardı ya da hani Allah bir hüküm veriyor ya, direkt onu yap.
Diyor ya, evet.
Senin araştırma yapacağın şey daha farklı.
Aynen, evet. Vemen e, ve kim yetebeddelil küfra yete, e, beddele
Evet, değiştirdi ve tebdil etmek, değiştirmek.
bedde Evet. E, yetebeddeli küfra. Küfrü e, küfrü değiştir ve kim e, kim değiştiriyor?
Hı.
Yok, yetebette değiştirdi, değiştirir küfrü.
S. Evet.
Bil imanı küfre kim değiştirir mi?
Evet, değiştirirse.
Değiştirirse e, fakat artık kesinlikle anlamı veriyordu değil mi? Mazide lalle.
Evet.
Lalle e, dalaletti. Seva es sebil e, eşittir.
Hayır, hayır. E, eşittir değil. Eş, seva essebil.
Seva
Tamlama bu.
e, sebil yoldu.
Heh.
Hayır yoldu. Yol.
Yolun eşiti neresi oluyor?
Seva es
Ortası oluyor değil mi?
Havasiya'daki şey mi o seva? Orta.
Seva, seviye normalde eşit demek ya.
Evet.
Ne diyor? Kad zalle, sapmıştır. Seva essebil. Yolun sevasından, yani ortası eşit olan, hani mutedil olan o yeri var ya, oradan sapmıştır.
Anladım. Sebil yolun eşittir, sapmıştır. Eşit olan şuradaki dalaletle iman arasında bahsetti ya hocam yukarıda.
Hı hı.
Şey küfürle iman.
Hı hı. Evet.
Ee, orada hani dalalet
Orada doğru söylediniz. Yani kim değiştirirse küfrü imanla, yani imanı veriyor, küfrü alıyor.
imanla evet.
İmanla küfrü değiştiriyor.
E, artık e, kesinlikle dalle dalalettedir değil mi?
Sapmıştır. Dalle sapmak demek. Yani kelime manası olarak sözlükte diyor ki şöyle bir yolda giderken diyor, ben tabii yamuk çizdim de e, şöyle çizeyim. Şöyle bir yol dost doğru giderken diyor, o yoldan böyle ayrılan kimseleri anlatır diyor. Hani bizim dinimizde de cemaat, birlikte olmak, aynı yolda yürümek, hani e, ehli sünnet işte herkes diyor imamlarıyla çağrılır ya, hani herkes kendi bulunduğu topluluk, o ehli sünnette bulunması ya da iman çizgisinde bulunmasıdır ya asıl olan. Dalle kelimesinde işte ondan sapanlar gibi düşün.
Evet.
Yani yoldan ayrılanlar. Dalle kelimesi böyle bir kelime. Dalalet diyoruz ya biz, sapkınlık, işte kötülük.
Evet. Dalalet.
Aslında kelime manası olarak böyle yoldan ayrılanları kastediyor. Bakın çok da güzel gelmiş. Seva essebil. Yolun sevasında o eşit, düzgün. Heh.
Orada eşit manasını vermiş ya, orada tam nasıl tam çevir.
Evet, bu eşit manasından aslında orta manasında burada. Yolun ortası. Yani iki tarafı da eşit olan yeri neredir?
Hı hı. Artık o.
Ortadır.
Geldik Vette'ye.
Kelimenin aslı ne hocam orada vette?
Kesiru.
Vedde istedi demek. Allah-u Teala'nın Vedûd ismi var ya, vedde. Vedûd istemek, sevmek anlamında.
Evet.
Yani aslında kelime normal se'ele de var istedi değil mi?
Sevmek, sevmek anlamında.
Se'ele kelimesi istedi.
İşte söyledi değil miydi?
Mesela talebe var, talep etmek. Ama istedi, sordu gibi var se'elenin anlamı. Bu, bu vedde de böyle şiddetli bir istek aslında.
İstemek mi?
Yani o yüzden sevgi için de kullanılmış. Yani sen bir şeye heves edersin, istersin başka.
Ha.
Çok sevdiğin için istersin.
Direkt kelimenin aslı vette mi hani? Tek direkt.
Aha, evet, fiilin aslı böyle. Fiilin aslı sevgi için böyle şiddetli istemek. Ya da o oradan doğan vedüt var ya, sevmek.
Ha. Hmm.
Vedde de kök hali, mazi hali.
Vav harfi illetli ya, o yüzden acaba aslı öyle mi diye o yüzden sordum.
Aha, evet, aslında da vav var ve illetli harf olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederim.
Geçmiş zaman olarak kullanıcı mazi vette istedi.
Hı hı.
Kesirün çok istedi. Min ehlil kitap.
Hayır, bu kesirun çokları, birçoğu.
Kitap ehli. Çokları.
Hı.
Çok, birçoğu istedi. Minden ehlil kitap. Kitap ehlinden birçoğu istedi.
Hı hı.
Lev e,
Lev.
eğerdi.
Hı.
E, eğer yuraddu, yeruddu, yerud, radde miydi?
Döndü. Radde yeruddü. Burada ne gelmiş?
Yerud,
Yeruddü, evet. Çevirmek, dönmek, reddetmek de oradan geliyor.
yer,
Yani sana bir şey geliyor, sen geri döndürüyorsun ya onu. Biz oradan hani kabul etmemek anlamında kullanıyoruz.
evet.
Sen kabul etmemek de aynı. Sana bir şey geliyor, sen geri döndürüyorsun. Burada da aynı.
Eğer sizi döndürürsek mi burası? Lev yeruddu.
Hayır. Şimdi istedi diyor ya, ne istedi? Kitap ehlinin ha, ne istemiş?
Birçoğu kitap ehlinden
Lev yeruddûneküm min ba'di imaniküm küffara.
min ba'di imaniküm, iman ettikten sonra iman
Evet, şimdi parça parça gidelim. Biraz daha analiz ederek gidelim.
tamam.
Lev, keşke, yeruddûneküm.
Ve keşke Yeruddu e, çoğul e, değil mi hocam?
Evet.
Yeruddu
Radde yeruddü, yeruddü. O döndürüyor, o dönüyor. Onlar dönüyorlar.
diyorlar.
Ya da döndürüyorlar daha iyi, iyi oluyor.
Küm döndürülüyor, döndürdüğüm küm siz e, döndürülüyorsunuz.
Hayır, siz döndürülüyorsunuz olsaydı teruddü olur. Şimdi şöyle Elif Hanım, e, esas olan burada şöyle.
Döndürülüyor, döndür,
Siz şuraya bir anlam, yani şurası zaten içinde bir zamir barındırıyor. Radde döndürdü, çevirdi yani. Yeruddü döndürüyor, çeviriyor.
yeruttu döndürüyor
Yeruddü ne döndürüyorlar. Keşke döndürüyorlar, dönderseler derim o zaman. Keşke dönderseler. Küm, kimi? Sizi. Zaten onlar döndürüyorlar ya, onun bir zamiri var.
sizi.
O zaman ben bu gelen artı zamiri de kimi sorusunun cevabını veririm. Yani bu fiili kimin üzerine yapıyorum o zaman? Ya da yapılıyor.
O zaman e, lev yeruddûneküm si, e, döndürülüyor gibi. Döndürülüyorlar. Döndür.
Evet, size gerçekten kolay da bir sayfa gelmedi yani.
Keşke döndür, e, siz e, keşke döndürülseniz mi?
Heh, evet.
Hı. Min ba'di'den sonra. Neden sonra? İmanüküm, iman ettikten sonra.
Hı hı.
Küffara. E,
Evet.
kafirin çoğuluydu.
Hı.
Küfre düşe, e, küfre düşür, düşürüldükten sonra siz e, keşke imana döndürülseniz. Döndürül, döndürülseniz mi?
Evet. Yani imandan sonra küfre döndürürseniz.
Min ba'di imaniküm, imandan sonra evet küffara, ama orada keşke der mi?
Heh.
Hani küfre, küfre düşmek.
Evet, şimdi bizim mantığımıza göre değil. Önce bir onu, ben de bunu bazen yapıyorum metinlerde.
Hı hı.
Mesela şimdi bilimsel bir metin var. Diyelim ki işte balinalardan bahsediyor. Diyorum ki tam bunu demiş olabilir. Sonra dikkatli çözümlemeye başlıyorum. Hiç alakası yok benim dediğimle. Çünkü yazı bizim zihnimizdeki şeyleri söylemez. Kur'an-ı Kerim'de de biz Kur'an ayetlerini incelediğimizde aslında çok farklı ifade tarzlarıyla karşılaşıyoruz. Ve bu aslında çok lezzetli asıl olan. Kendin anlıyorsun çünkü. Anlamaya çalışıyorsun ya da.
Bak diyor ki vedde istedi kesirun çoğu min ehli kitap. Kitap ehlinden bir çoğu değil mi? İstedi ki iki nokta.
Evet.
Lev yeruddûneküm yani dönderseler küm sizi keşke dönderseler. Min ba'di iman. İmanınızdan sonra nereye? Küffar, küffara. Hem de böyle bir kelime kullanmış. Bu kelime böyle azılı bir küfre dönderseler sizi yani. Yani kafirliğe değil, küffara dönderseler istemişler. Kafir istemiyor mu gerçekten böyle?
Evet.
Aslında bu bize öyle bir şey diyor ki, hani mesela ayette diyor ya, salihlerle beraber olun. Yani kötü de senin kötülük yapmanı istiyor. Kafir de senin kafir olmanı istiyor. Hani saygı çerçevesi içerisinde görüşmüyor seninle ya da arkadaşlık, dostluk yapmıyor. İstiyor ki sen de kötü ol.
Evet.
Çok önemli, güzel bir ayet-i kerime gerçekten ve insanı çok iyi anlatan bir ayet-i kerime.
Kitap ehlinden birçoğu hani arzu talep et, arzu ediyorlar.
Hı hı.
Yani küfre düşmen, iman ettikten küfre düşmenizi istiyor sizin.
Evet. Aha. Burada kitap ehli dedikleri Yahudiler. Niye Allah-u Teala sürekli onlara kitap ehli diyor?
Evet.
Şimdi müşrikler var. Onlar zaten zır cahil. Ee, ondan sonra Hristiyan ve Yahudilere Allah-u Teala kitap ehli diyor. Yani sizin elinizde kitap var. Ey kitap ehli. Elindeki kitaplarda da yazıyor. Ahmet gelecek diyor ya da bir peygamber gelecek diyor. İşte son peygamber yazıyor diyelim ki. O yüzden Allah-u Teala ehli kitap, hani burada aslında hem biraz kinaye, buna bir vurgu, yani siz biliyorsunuz, bilensiniz, okuyansınız. Ehli, hani kitap üzerinde ihtisas etmiş, onun ehli olmuş gibi bir anlamı da var bunun. Kitap ehli diye. O kitap ehli dediği Yahudi ve Hristiyanlar.
Burada küçük bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Buyurun.
Bu müşrikler kendilerini Allah Resulü geldiği dönemde puta tapanlar var, müşrikler, Yahudiler var, Hristiyan topluluklar var, farklı topluluklar var ama üç ana topluluk var. Yahudiler ve Hristiyanlar kendilerini kitap ehli, daha bizi bilinçli, daha müşriklere kaliteli görüyorlar.
Hı, evet.
O yüzden hani hitapta siz kitap ehlisiniz ya gibi mi?
Hı. Hı hı, evet evet doğrudur. Ee, öyle. Onlar kendilerini biz kitabın ehli olan biziz diye söylüyorlar zaten. Allah-u Teala da oradan kullanıyor bu şekilde. İnşallah diyelim. Bu biz bildiğimiz kadarıyla böyle.
İnşallah, evet. Haset, en doğrusu Rabbim bilir tabii, biz tahminlerle yürümeye çalışıyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim. Haseden bir haset, kötülük.
Bu ders kapanacak Elif Hanım. Ee, bir şöyle bir on dakika daha yapalım.
Peki hocam.
Hani bu ayet-i kerimeyi bitirelim en azından. Çünkü ben başka ders daha